<laughs> Ne bir daha söyle Atakan?
Atakan.
Harika benim.
Benim başka lafım vardı ama
Eller 1 2 ben 12. Öpüyorum hepinizi.
Görüşürüz.
Hiçbirini yapmayacağım çünkü hiç kusura bakma.
Gelir alırım.
Yemin ederim polise veririm sizi. Yemin ederim icralık ederim. Hadi görüşürüz. Çabuk basın gidelim artık. Suyu görenler yazıyor ki Kadir Bey sizin beyazlarınız böyleyse bizim beyazlarımız nasıldır? Vallahi işte otomatik makineye atınca gerçekten de bundan daha beterdir diye düşünüyorum ama bu bizim kirimiz değil, bu bizim gittiğimiz evlerin kiri. İşte her yere beyaz giyip gidiyoruz, kendi evimiz gibi zannediyoruz ama maalesef gittiğimiz evlerden çıkarken ayağımızın altı öylece grileşiyor. Sonra işte o su da o hale geliyor ya. Gamze diyor ki ya bizim kıyafetimiz nasıl bu kadar kirleniyor? Aşkım dedim bizim evimizde kirlenmiyor, gittiğimiz yerlerde kirleniyor. <sighs> İşte haftada 2 gün yer, 2 günde bir yer silmedikleri için olabilir. Ben kınamıyorum kimseyi ama işte Allah'tan merdanelim var. Leke çıkarıcıyla suya basıyorum onları, böyle bembeyaz çıkıyorlar. Şimdi onları otomatik makineye durulamaya attım. Sonra 90 derecede çamaşır makinesinde yıkayacağım. Muhteşem beyazlık. Sonra onları haftada, pardon 2 haftada bir silen, yer silen bazılarına oturmaya gittiğimizde giyeceğim ve tekrar batacaklar. Olsun, ne yapalım. Herkes de bir şekilde kabul etmek lazım. Kaç gündür Instagram keşfetim helva kaynıyor. Yok safranlı helva, yok cevizli helva, yok un helvası. En sonunda kalktım bir irmik helvası kavurdum. Un helvası çünkü çok uzun sürüyor. En azından şimdilik karıcığımla beraber yapalım, yiyelim dedik. Tabii ki karıcığım yemiyor ama ben yiyorum. <laughs> İrmiği güzel yağda kavurdum. 5 dakikada bir şerbet kaynattım. Üstüne döktüm, pişirdim. Bu kadar basit. Hele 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 maşallah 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 maşallah. Artık bunu da yedim mi yatıyorum, sabah 6.30'da işe gideceğim. Muhteşem bir pazar gününün sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Canı çekenler mutfağa doğru ilerleyebilirler.
Herkese günaydın efendim. Enem Arat benim setinden. Hatırlıyorsanız yıllar önce bir 50 TL'ye un yemiştim. Benim saflığım. 50 TL'ye can ata ata.
Yiyeceğim başka.
Yok hocam, öğlen siz yemiyorsunuz ya siz.
Aynen, ben yemiyorum.
Afiyet olsun efendim. Şimdi 1250 TL verirsen beyefendi sirke içeceğini söylüyor. Bir çay bardağı, yarım çay bardağı sirke 1250 TL. Şu an düşünüyorum 1250 TL çıksa mı benden? Ama beyefendinin midesi yanacak birazcık ama diyor ki yanmaz.
Yanmaz, ben yerim.
Yani o 50 TL'lik unun da bir nevi intikamı gibi bir şey olacak. Çünkü bütün gün ben biliyorum onun ülseri var, midesi yanacak burada o sirkeyle.
Ben 1250 TL'ye bir gün midem yansın isterim.
<laughs> Yalnız enflasyon nasıl arttıysa 50 liraya yediğimin bugün 1250 TL olmuş. Ama gerçekten ölüyordum bir ara ben.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Oh be!
O son çektiğimiz Reels videosu var ya, ben suyu sadece dudağıma değdiriyorum, içmiyorum. Şöyle ben birazcık içtim. <laughs> Ama biz 5-6 kere falan tekrar ettik videoyu çekerken. Çünkü her seferinde işte konuşmalar tutarsız oldu. İşte hareketler tutarsız oldu falan. 5-6 kere tekrar ettik. Kadir 6 bardak su içti. Ve artık <laughs> şişti yani su içmekten. Dedim ki ben o kadar su içemem. Ben dudağıma değdireceğim. Yani o yüzden orada sadece dudağıma değiyor. Kadir gibi 6-7 bardak içmemek için.
O zamanlar ucuz halı kovalıyordum. Çünkü eve sık sık halı alıyordum. O kadar pahalı da halı alamam. Taksitlerini anca öderim diye. Bir gün dediler ki Kaynarca'da bir halı açılmış. 100 lira halılar. Nesli de gitti oradan mutfağına bir tane halı aldı. Neyse. Sonra biz Nesli'yle gittik halı aldık. O ayrı bir dava. Sonra Sümeyra da o zaman yeni evleniyor. Dedi ki bana halı lazım. Dedim gel dedim, senin Kaynarca'da bir halıcı var, oraya götüreyim. Biz ikimiz gittik. Sümeyra halı bakıyor. Ben Sümeyra dedim ki anneme şu halının resmini çek at, beğendim onu alacağım. Sanki anneme alıyormuş gibi de. Neyse ben halıları, kendi halılarımı seçtim, beğendim. Sümeyra dedim ki hadi sen de kendine seçersin dedim. Halılar omzumda, kolumun altında, ben minibüste bindim. <laughs> Halılarla ta Kaynarca'dan Maltepe'ye geldim. Sümeyra bana böyle el sallıyor. Sen bakarsın kendine, hadi gel. <laughs> Canım ne yapayım, sonuçta ben seni getirmişim oraya. Kendi halılarına kendin bak. Ben halılarımı aldım gittim. Halı konusunda kimseyi tanımam. Ama gerçekten bir ara çok halı değiştiriyordum. Mağaza mağaza geziyordum. Çünkü ucuz alıyordum sonra.
Öyle bir sevmişim gel de tarif et sen.
Kankacığım girmem öyle tek başıma, nereye gideceğim? Onlarla gire çıka bir alıştırdık kendimizi.
Geldik geleli telefonuyla uğraşıyor. Ama sorsam buluştuk.
Ne?
Arkadaşlar, Doğan'ın en büyük takıntısı ne biliyor musun? Ne yapıyor? Gittiğimiz kafelerden şekerleri toplayıp çantasına dolduruyor. Ay bak bunlar böyle zengin oluyor işte arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Allah kahretmesin.
Yemin ediyorum o koydu, ben koymadım. Allah belamı versin.
Her gittiği kafede yapıyor abi, hakkınızı helal edin. Sağ ol. Arkadaşımın zaten çantada onun da takıntısı var öyle, arada yapıyor. Arkadaşım ama yapma diyor. Yapma diyorum. Abi 3 tane de sen at, sevaptır. Bedava olunca. Aynen aynen ama alıştıramadık, ne yapacaksın? Çok görmeyin, ben bir ara uğrar bırakırım abi. Rahmetli anneannem derdi ki şeytan bile dermiş ki bir adamın olacaksan ikinci karısı ol diye. Ya. İlkleri çeker cefayı, ikinciler sürer sefayı. Aslında buradaki şey şu. Erkek ilkinde genç olduğu için çok fazla o şeyi anlayamıyor. Hanımın kıymetini anlayamıyor. Ama ikinci evlilikte biraz daha yaş kemale erdiği için artık ona birazcık da muhtaçlık olduğu için mecbur ne yapsın, hepsini ağam paşam diyor. Yapıyorlar ikincilerin üstüne evleri barkları. Ondan sonra oturuyorlar kuru çulun üstüne. İlkler de adamı adam edeceğim diye, mal sahibi edeceğim diye uğraşıyorlar. Onlar da yemeden içmeden göçüp gidiyorlar. O yüzden ne demişler? Bir adamın bir kaşığı, iki kaşığı varsa birini kırın demişler. Ya. Neyse ki biz ilkinin kıymetini biliyoruz. Allah da bir yastıkta kocasın, ne diyelim.